on altı Aralık, bir yandan da kontrol edeyim. Cumartesi gününün Sesli Gazetesi için karşınızdayım arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bu aralar çok sık <laughs> video yapıyoruz değil mi? Çok garip, tuhaf yani. Her telden çalıyoruz yani. Yok geniş açıdır, yok skeçtir, şudur budur. Aklımıza geliyor, öyle esiyor, yapıyoruz yani. Her zaman olacak bir şey değil de neyse, geniş açılara devam ediyoruz. Şimdi ben bunu çektikten sonra bu haftaki pazar gününün geniş açısını da çekeceğim. Ee, siz like'larınızı atmayı unutmayın. Bu kadar gayrete, bu kadar şeye artık bir hak ediyoruz ya. Bir abonelik mabonelik yapın arkadaşlar bunları. Yapandan edenden e, Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Ben Sesli Gazete'ye geçiyorum. Evet, bakalım <laughs> neler varmış. Ya bu gerizekalının tweet'i yine karşıma çıktı ya. İbrahim Melih Gökçek. Katılıyor musunuz? Hayır, katılmıyoruz. Çifte vatandaşlığı olan İsraillilerin Türk vatandaşlığı hemen iptal edilsin. İsrail ordusuna katılan Türk vatandaşı herkes savaş suçlusu sayılsın, soykırımcı sayılsın, derhal yargılansın. <laughs> Abi gerizekalı adam, çifte vatandaşlığı olan İsraillerin Türk vatandaşlığını iptal edecekmiş. Bunu istiyormuş adam. Ulan siz bu vatandaşlığı alsınlar diye iki yüz bin dolara kadar fiyatını düşürdünüz. Bunun için de yalvarıyorsunuz. İki gün önce ümmetinin lideri senin taptığın o tanrın yeni bir kararname yaptı. Artık ev alana değil, aynı zamanda arsa alana da vereceklermiş bunu. Yakında cikletten çıkacak. Gelmiş bir de sanki ulan, ulan senin ihtiyacın var. Paranız yok. Çala çala ülkede para bırakmadınız. Sığır ya. Evet, dün yani bugünkü Sesli Gazete'nin de başlığı olmak üzere vatandaş kendini yaktı, milletvekili de mangalını yaktı tarzında bir şey koymuştuk. Ee, işte A K P'liler falan böyle eğlenirken onlar için hayat bir oyun, güzel bir oyun ama onlar için. Ee, vatandaş da hayatta kalma mücadelesi veriyor. Yani zabıtaların yaptığı zorbalıkları falan bili- biliyorsunuz. Yani burada da çok paylaştık. O da onlardan bir tanesiydi. Şimdi bu yetmiyormuş gibi arkadaşlar. Ee, ya çok tuhaf. Türkiye'de artık Stockholm sendromu meselesini bile geçti bu. Yani daha önce de işte bundan bir, bir iki hafta önce biliyorsunuz, ta bundan üç beş ay önce kadar yaşanan Esenyurt'taki İstanbul'da bir tekel bayisinde bir genci öldürdüler. İki kişi öldürdüler. Gençlerden bir tanesinin ailesine işte kamyon, otobüs, para, bilmem arsa marsa verilince davadan vazgeçmişlerdi biliyorsunuz. Böyle bir haber vardı. Ee, çocuklarının fiyatı o. Yani ulan sen üzülüyorsun, ediyorsun. Ya ailesi onun, senin üzüldüğün kişinin ailesi kendi çocuğu için o kadar üzülmüyor. Tuhaf yani, bir tuhaflık var. Bu Stockholm sendromundan da başka bir şey. Bu başka bir sendrom bu. Bu, bu Türkiye'ye ait bir sendrom. Bu şeyle alakalı kendisini yakan za, e, Neydi, ne denir ona? Ne te, işportacı. İşportacı mı deniyor? Neyse işte. Onun ailesi arkadaşlar dün Tokat Erbaa ilçesinde mısır tezgahı zabıtalar tarafından kaldırıldığı için kendini yakarak intihar girişiminde bulunan Hakan Y'nin kuzenleri bugün sizin günahınız yok, o zaten psikolojik sorunluydu diyerek zabıtadan özür dilemeye gitti ya. Gitmiş, videosu var. üç dakikalık da böyle çekmişler. Ailesi gidiyor. Kusura bakmayın ya, o kendini yaktı. Siz yakmayın kendinizi. Yani sizin başınıza bir şey gelmez, merak etmeyin. Onun psikolojik sorunları vardı. Yakar öyle o ara sıra. Hayatta kalma mücadelesi vardır ama hayatta kalma mücadelesinin yanında, ailesini geçindirmek istemesinin yanında öyle bir ara zaman zaman kendini yakma girişimlerinde de bulunur o. Ya bir aile nasıl bunu yapabilir ya? Bir aile, kend, bir aile ferdinin, başka bir aile ferdinin içinde bulunduğu bu zor durumda bu eyleminden dolayı gidip bir de makamlardan özür diliyor. Böyle bir şey yok. Gerçi bunu da bazen normal karşılamaya çalışıyorum, çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz işte baba çocuğunu, çocuk bilmem nesini, işte iki kardeş birbirini böyle işte FETÖ'cü olmakla, terörist olmakla suçlayıp yıllar boyunca ihbar etmiş ve bu ihbarlar hala devam ediyor. İnsanlar birbiriyle küstü, kanlı bıçaklı oldu. Birinci derece yakın akrabalar. Yani böyle işte dediğim gibi yani bunlar yaşandı Türkiye'de. Ha bunun olmaması olması çok mu tuhaf. O da meselenin ayrı bir boyutu. Şu e, tam yine A K P haberi arkadaşlar. A K P'lik bir haber. kırk beş saniyede elendiler. Elediler. kırk beş saniyede mülakatta elemişler. Biliyorsunuz A K P'ler ikide bir çıkıp ümmetin lideri de başta olmak üzere işte bundan sonra mülakat yapmayacağız, mülakatı şöyle yapacağız ama şöyle yaparız da mülakat olmaz da bilmem ne filan. Kıvırıp kıvırıp durdular. Bunlar için biliyorsunuz mülakat kendi adamlarını alabilmek için bir e, bir baraj yani. Başkalarını elemek için bir baraj daha doğrusu. Başarısız olanları değil, başkaları kendilerinden olmayanları elemek için bir baraj. K P S S'ye yıllar boyunca çalışıyorsun, giriyorsun, çok yüksek puan alıyorsun. Ama işte mülakatta seni adam kendilerinden olmadığı için eliyorlar falan biliyorsunuz. E, polis olma hayaliyle mesle- polis meslek eğitim merkezini kazanıp sekiz ay eğitim gören E B doksan not ortalamasıyla mezun oldu. doksan not ortalamasıyla göreve başlamayı beklerken kırk beş saniyelik mülakatta başarısız olduğu ve atamasının yapılmayacağı bildirildi. Vay be. sekiz ay kazanıp sekiz ay eğitim görüyorsun sen. Yani senden değnekçi olmanı bekliyorlar. Yani böyle zorba bir adam mısın, değil misin? Yeterince zorba değilsin sen, şimdi biz seni göreve getirsek. Yani sen biz seni döv dediğimiz zaman insanları dövmeyeceksin. Falan bu.
Yani biz yeterince ikna olmadık senin zorba olacağından, bize zorba adamlar, değnekçiler lazım deyip adamı <laughs> elemişler ya. Elemişler kırk beş saniyede. kırk beş saniyede çok zeki bizim şeyler. E, mülakat yapan o işte jüri neyse böyle kırk beş saniyede anlayabiliyorlar yani bir adamın nasıl bir polis olup olmayacağını. Tabii. Evet, şu e, Özlem Zengin ta iki sene kadar önce çıplak aramayla alakalı o yaptığı şeyden beri bu kadına her bu kadınla ilgili haber, her haber çıktığında o zaman da diyordum ahlaksız bir kadın. Türkiye'nin en önde, en önde gelen ahlaksızlarından bir tanesi bu kadın Özlem Zengin. Bir erkekten daha çok erkekçi, bir erkekten daha çok mizojin, kadın düşmanı bir, bir yaratık yani bu. Şimdi e, geçen gün de tabii utanmadan bir de e, Saadet Partili milletvekili işte İsrail'le ticaret yapıyorsunuz, Allah'ın gazabı sizin üzerinize olacak falan deyince e, adam kalp krizi geçiriyor hemen sonrasında, yere düşüyor. E, A K P sıralarından iddia edildiğine göre deniyordu. A K P sıralarından işte Allah'ın gazabı senin üzerine oldu e, şimdi gibi bir, bir şey söyleniyor. Sonra yine iddia deniyor. Bunu söyleyenin aslında Özlem Zengin oldu. Özlem Zengin iki gün önce ya işte arka sıralardan söylendi galiba ama sanki kendisi yapmamış gibi bunu. Arka sıralardan söylendi ama tam arkadaşlar uzakta olduğu için olayın ne olup bittiğini anlayamadılar falan gibi böyle saçma sapan bir açıklama getirmişti buna. Şimdi bugün sık sık gördüğüm haberde işte C H P'li vekiller Saadet Partili Hasan Bitmez kalp krizi geçirip yere yığıldığında Allah'ın gazabı böyle olur diye bağırıp A K P bağıran A K P'li Özlem Zengin idi diyorlar. Herkes bunu söylüyor. Şimdi tabii bir, bir e, hani orada bağıran birisinin Özlem Zengin mi, bir kadın sesi mi, bir erkek sesi olup olmadığını ayırt edemiyor musun diye bir soru gelebilir ama kadın o kadar çok erkekçi ve bir erkekten daha çok mizojin böyle birisi olduğu için muhtemelen <laughs> orada olabilecek en erkeksi sesiyle bunu söylemiş olabilir. Ha, iddia deniyor bu kadının nasıl bir ahlaksız olduğunu, A K P'lerin nasıl ahlaksız insanlar olduklarını gördükten sonra e, biz iddia denilen her şeye peşinden inanıyoruz yani, normal olabilir ya. <laughs> A K P'liyse bunu yapmıştır, yapar, kesin yapar diyoruz yani. Çünkü bunun aksini ispatlayacak bir durumda değiller. Yıllardır yaptıklarıyla yapacaklarının teminatı olduğu için bu. Biliyoruz yani neler yaptığını. Ee, çünkü bir fotoğrafta işte Can Dündar'ın paylaştığı, pek çok yerde paylaşılan bir fotoğraf. İşte Can Dündar bunu şey yorum yapmış, meclisin tarihine kaydol, kaydolacak bir utanç belgesi. Yani bunlar da utanç mutanç yok. Bunlar ne, nereye kaydolacak bunlar, umurlarında bile değil. Ee, böyle el kol, yere düşmüş adamcağız kalp krizi geçirmiş, el kol hareketi yapıyor yani, orada bir şeyler söylüyor yani, yere düşmüş yani. Bak ölümle pençeleşiyor adam yani, adam orada ayağa takılıp düşmemiş. Görüyorsun yani, sen biliyorsun meclisin ortamını falan.
E, tepkilerin odağındaki A K P'li Özlem Zengin sessizliğini koruyor. Şu anda o düşünüyor yani ne olacak, ne bitecek, haberlere yayın yasağı mı getirtelim bilmem ne filan, ümmetin lideriyle gidip görüşür, ne yapayım ben şimdi filan diye. Ümmetin lideri onu korumak için farklı bir tezgah kurar filan. Bunu işte adamı niye öldü, bu ölen adam, yani ölen adamı ölmesiyle suçlarlar filan. Ölmeseymiş o da kardeşim bile. Her şey olabilir. Her şey A K P'nin e, ahlaksızlık opsiyonu bitmiyor. E bu yetmiyormuş gibi bu, şimdi ben baktım hemen Twitter'ına girdim, bu ne paylaşıyor, ne ediyor filan diyor. Orada işte diyor ki Denizli'nin Acıpayam ilçesinde maden ocağında meydana gelen göçükte hayatını kayde, kaybeden madencilerimize, bu arada Acıpayam ilçesinde bir maden göçüğü yaşanmış arkadaşlar. Şu anda onunla alakalı bir haber daha görmedim ben. Yani bu haberi de Özlem Zengin'in Twitter'ından gör, duymam görmem, o da başka bir tuhaf. Göçükte hayatını kaybeden madencilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralı madencilerimize acil şifalar niyaz ediyorum demiş. Çok hümanist, çok hümanist bir insan olduğu için kendisi Özlem Zengin hemen böyle böyle fırsatları kaçırmıyor. Bir, sizin diyeceğiniz bu tip durumlarda zaten bu bir kaderdir bilmem ne. Hadi onu da demedin. Olur böyle şeyler. Bu işin doğasında var demen lazım senin. Hadi onu da geçtim. <laughs> Ya Allah'ın gazabı de geç yani. Sen ne zamandan beri insanların acılarına empati kurup onlara rahmet şey diliyorsun, e, başsağlığı diliyorsun ailelerine bilmem nelerine. Hayret bir şey ya. Eski milli futbolcu Lemi Çelik. Fenerbahçe dışında tüm lig takımları Erdoğan'dan icazet almak zorundadır. Tele bir'de konuşuyor. İktidar yandaşlarıyla oluşturduğu pastayı kendi aralarında paylaşma anlayışıyla sporu yönetiyor. Valla Fenerbahçe dışında tüm lig takımları bilmiyorum. Fenerbahçe niye olmasın? O da olabilir yani Fenerbahçe dışında tüm lig takımları. Şimdi bunu duyanlar, yazanlar falan yorumlara yazıyorlar haberin altına. Fenerbahçeliyse adam ona göre bir lan. Meselenin <laughs> Fenerbahçelilikle bilmem Galatasaraylıkla ola, ola, şey yok. Yani ülkedeki spor, futbol her şeye dahil politika kirlettiği için bununla alakalı olan bir şey. Yani sanki çok temiz bir e, spor politikası var. Spor aslında çok temizdi son günlerde yaşadığımız hadiselere kadar. Birdenbire bu olaylar peyda oldu gibi. Lan hepsi aynı bok. Fenerbahçe'si de Galatasaray'da. Hepsi aynı bok bunların. En adi takımlar birinci, üçüncü, beşinci lig takımları adamlar e, bahis oynayıp Rusya'dan pa- para kaldırıyorlar filan yani. Bunların <laughs> yaşandığı bir coğrafya orası. Yani tabii ben çok inanmıyorum Fenerbahçe dışında, yani Fenerbahçe icazet almıyormuş. Tüm takımlar icazet ne icazet almıyor. Fenerbahçe'nin başındaki adam başına her bir şey geldiğinde FETÖ METÖ deyip duran bir adam yani. Bir adam FETÖ diyorsa vardır Tayyip'le olan bir muhabbet.
İktidar yandaşlarıyla oluşturduğu pastayı kendi aralarında paylaşma anlayışıyla sporu yönetiyor. Öyle tabii. Yani işte bizim sakalımız var da yetmiyor, yeterince uzun değil. Bizler söyleyince bir şey olmuyor yani. Lemi Çelik söyleyince, gerçi o söyleyince de bir şey olmuyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam edecek Türkiye'de. Aha, eskiden neydi ya, değil mi? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, işsizlik son on bir yılın en düşüğü demiş. <laughs> Yalancı isimler mi? Yapsınlar değil mi yalancı? Yalancıyı, yalancı işte hikmiyorlar arkadaşlar. Ama belki de kiyorlardır yani. İşte Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz da bundan zevk alıyordur yani, bilemezsin yani. Şahsi tercih olabilir, bilemeyiz yani, olabilir. Ee, işsizlik son on bir yılın en düşüğü. Tabii bu e, vatandaşın ne yaşadığını bilmediği için sadece kendi cenahından bakıyor. Yani kendi cenahında e, o kadar ki, yani o kadar işsizlik yok ki A K P için çalışan tüm bürokratlar üç beş yerden maaş alıyor. İşte geçen gün yaptık. Yani bir sürü hepsi. Fahrettin Altun değil mi? Karısı da dahil olmak üzere sekiz on yerden maaş alıyor bu pezevenkler. Ya o kadar işsizlik yok <laughs> yani. Aç işte şeyin e, tok açın halinden anlamıyor. İsrail'den dikkat çeken karar, limanlara gemi programlarını gizleme talimatı <laughs> verilmiş. Vay, anladık, tamam. Bu da bizim şeye benziyor. Mecliste şu şeyi işte araştıralım mı önergesi verip mecliste A K P ve M H P oylarıyla reddedilmesine benziyor. A K P ve M H P oylarıyla bir önerge reddediliyorsa onun bir doğruluğu vardır. Öyle bir şey vardır yani. İsrail'de bunu niye böyle bir şey yapmış ki? Niye böyle bir gereksinimde bulunmuş? Limanlara gemi programlarını <laughs> gizleme talimatı verildi. Türkiye'yi çok düşündüğünden değildir orası kesin. Ee, Rezalet Bakanı Yılmaz Tunç, ülkemizin dört bir yanında adalet hizmetlerinin vatandaşlarımıza daha etkin şekilde sunulması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz demiş. Gece gündüz bunun için çalışıyor. Gece gündüz bizler için adaleti nasıl Türkiye satına yayabiliriz, hakim kılabiliriz? Bunun derdiyle yanıp tutuşuyor. Uyuyamıyor adam, geceleri uyuyamıyor. Yani öyle bir rezalet bakanımız var bizim. Gaziantep Nizip Adalet Sarayı ek binası yapım ihalesini on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştireceğiz. Ah, ihale. İhale varsa orada bir rant var. Şimdi kendi adalet işte sarayı yapmak için bile oradan, tamam mı, bir şey kaldırmayı hesaplayan adamlar bunlar. Adalet Sarayımız mevcut bina ile birlikte üç blok, yirmi sekiz bin bilmem kaç metrekare inşaat alanı, otuz sekiz duruşma salonu. Yargıla yavrum yargıla, o kadar duruşma salonu. İstediğin kadar yargılarsın ya. Rahat rahat, böyle problem değil.
kırk beş hakim ve kırk savcı odası. Vay be ya. Savcı oda, savcı odaları. Ee, kamera da koyun oraya da kimlerin girip çıktığını falan görsün millet yani. Bazı avukatlar falan giriyor böyle şuh şuh giyinip tweet mi Instagram'da falan neyse paylaşıyorlar sosyal medyada. Müracaat ve Nöbetçi Savcılığı, İcra Müdürlüğü, Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlüğü, Denetimli Serbestlik Arabuluculuk Birimleri. Toplam yüz doksan üç araçlık otoparktan oluşacak. Toplam yüz doksan üç otoparklık araç. Ne demek bu ya? Düşünsenize ülkede, yani bir ülkede adaletin olup olmadığını bir ilçenin adliye sarayının otopark sayısına bakarak anlarsın. yüz doksan, vay be, demek ki Nizip ilçesinin adliye sarayının yüz doksan üç otoparkı varsa, yüz doksan üç kişilik otoparkı varsa orası tam bir demokratik hukuk devletidir yani. Böyle bir şey yani. Adalet Sarayımızın şimdiden hayırlı olmasını diliyorum demiş. Evet, sen öyle san. İşte siz öyle kafalar olduğunuz için Adalet Sarayı yapmayla ülkede adaletin tesis olduğunu zanneden hıyarlarsınız. Yani sizin için hep sayı önemli. Her şeyin sayısı önemli. Paranın sayısı önemli. Yandaşın sayısı önemli. İhalenin sayısı önemli. Hep bunlar sizin için önemli. Bir ülkede Adalet Sarayı yapmayla olmuyor yani. Hastaneleri çok yapmayla o ülkenin sağlık sistemi düzelmiyor. Böyle bir şey yok. Bunların kafası biliyorsunuz aktroller daha aşağıya indiğin zaman o aşağılık kesime. Bunlar böyle hala bir Osmanlı özentisi böyle. Osmanlı işte otuz altı milyon kilometre kareydi falan. Angut Hollanda bir avuç toprak işte senden daha fazla <laughs> geliri var adamların. Bu öyle bir şey değil ki yani. Yani. Hıyar. T C M B, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, Türk lirasına geçiş zamanı gelmiştir. Niyet ettim Allah rızası için Türk lirasına geçmeye. Ama siz de hiç euroya, dolara geçerken hiç söylemiyorsunuz bunları bize. Hep Türk lirasına geçerken söylüyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Sizin verdiğiniz o e, geçiş garantili köprüler bilmem nelere o ihalelerde falan niye onlar hep dolarla euro üzerinden falan oluyor mesela? Niye onlar da hiç Türk lirası üzerinden olmuyor? Kendi yandaşlarınız kaybetmesin diye mi? Olabilir mi? Olabilir değil. Olur. Öyle zaten. Ama vatandaşı istiyorsunuz ki Türk lirası kullansın ama kendiniz hiç öyle kullanmayın. Yani sizin e, Fatih Terim fonunda bile böyle dolar verip dolar alıyorlar falan. Hiç Türk lirası falan hiç öyle şeyler bahsedilmiyor falan yani. Bu da öyle demiş. Türk lirasına geçiş zamanı gelmiştir. Niye daha önce Türk lirasına geçiş zamanı gelmemiş miydi? Ülke kötü mü yönetiliyordu yani? Türk lirası o kadar berbat bir durumda mıydı? Sizin döneminizde. A K P döneminde Türk lirası, Türk ekonomisi. O kadar da değildi canım.
Bakan Bayraktar'dan yaz saati açıklaması. Dün yapmıştık bunu da biraz daha detayları ortaya çıktı. Bak mala bak mala. Bu şeye benziyor. Bunun açık, bu, yani şu anda okuyacağım şey bu A K P'li kimdi lan o adamın adı? Ee, şey dedi, bu dolar doların değer ka- kazanmasıyla alakalı olarak işte dolar değer kazandığı için işte bize şunları şunları söylüyorlar. Oysa ki Japonya'da yüz yen şu kadar dolar yapıyor falan. Kimse ses etmiyor falan gibi çok aptalca bir şey söylemiş diye çok ahmakça bir şey. Yani adam yüz yeni bir T L ile falan karşılaştırıyor. yüz yen dolar karşısındaki o parite kırk yıldır değişmemiş. Japonya'da hep aynı yani hiç değişmiyor yani. Orada enflasyon bilmem ne hep aynı o, o oranda olduğu için bir istikrar var çünkü ekonomik istikrar. Mal bunu unutup böyle bir açıklama yapmıştı. Şimdi bunun söylediği de bak, bunun söylediği de ona denk geliyor. Niye? Diyor ki İstanbul'da güneş saat sekiz yirmide ağarıyor. Tamam. Paris'te saat sekiz otuz dörtte. Berlin'de yine sekiz buçukta güneş ağarıyor. Oralarda hiçbir problem olmuyor. Bizde neden problem oluyor anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi e, neyi anlamakta güçlük çekiyorsun gerizekalı herif? Gecenin köründe çoluk çocuk okula gidiyor. O, ya, lan yedide yedi buçukta çıkan insan gecenin köründe gidiyor yani. Düşüyor, ıslanıyor, bilmem ne, bir sürü hadise. İmamoğlu da dün demiş ya millet depresif oldu falan diye. Hakikaten öyle. Şimdi bu bir. İkincisi güneş saat Türkiye'de sekiz yirmide, Paris'te sekiz otuz dörtte. Abi mal adam. sekiz otuz dörtte Paris'te yani sekiz civarı falan oldu. sekiz otuz dörde kadar gidiyor mu bilmiyorum da biraz daha erken. Öyle olsa bile burada işte saatler bir saat geri alınıyor, ileri alınıyor. Ya bunu yapıyorlar zaten. Ya bir de senin gibi bir salaklık yapsalar ve hiç bu saatle uğraşmasalar, geri ileri almasalar demek ki Paris'te senin dediğin saatte dokuz otuz dört olacak. Ama adam diyor ki dokuz otuz dört çok geç bir saat diyor havanın aydınlanması için. Biz havanın daha erken aydınlanacağı bir saate yapalım onu diyor. Bir saat geri alıyor. Ama sen gerizekalı olduğun için bunu yapmamaya, inat etmeye devam ediyorsunuz. Sen bunu diyorsun da Paris'te, Fransa'da neyse dünyanın pek çok ülkesinde saatin ileri geri alındığını biliyor musun? O ülkelerin ileri geri alıyorlar bunları. Haberin yoksa diye söylüyorum yani. Problem olmuyormuş. Nereden biliyorsun? Böyle ol, yani tövbe estağfurullah ya. Almasa Fransa bir saat ileriye, geriye neyse Fransa'da da problem olacak. Olmasın diye yapıyorlar zaten. Mal ya. İşine geldiği zaman Avrupa ile Batı ile kendilerini kıyaslamayı çok seviyorlar. İşlerine gelmediği zaman Batı çok kötü, kaka bilmem ne. Orada işte aile düzeni yok, işte çocuk yok, şu yok, bu yok, saygı yok. Ve bir saçma sapan şeyler uyduruyorlar biliyorsunuz. Kendi işlerine geldiği zaman onlarda da enflasyon var ya. Ama onlarda da böyle bir şey var. Onlar da çok kötü gidiyor filan.
Ziraat Bankası Almanya'dan kredi çekmiş arkadaşlar. <laughs> bir nokta dokuz milyar T L'lik mi bir kredi çekmiş. Dur onun da size okuyayım. Ziraat Bankası Alman Deutsche Bank ile vadesi beş yıla kadar uzatılabilecek şekilde bir nokta yetmiş beş milyar euroluk dış finansman imkanı sağlayan kredi ve fonlama anlaşması imzalamış. Tabii. Ee, sen böyle krediler çekeceğine, şimdi tabii şeydi, <laughs> demin Merkez Bankası Başkanı diyordu ya Türk lirasına geçme zamanı gelmiştir falan diye. Türk lirasına geçelim biz de gidelim Ziraat Bankası olarak Almanya'dan kredi çekelim falan. Bunlarla uğraşacağına siz tüpçüye verdiğiniz e, o kredileri sağa sola ve yandaşlara dağıttığınız o kredileri geri almaya falan baksanız onları şey yapabiliyor musunuz? Tahsil edebiliyor musunuz yani? Yani kaç para? beş yüz milyon dolar mı ne kredi verdiler değil mi bu tüpçüye? Bu istedikleri paranın neredeyse <laughs> üçte bir yani. Hayret bir şey. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Özgür oluyorsunuz. Özgür, özgür kalıyorsunuz. Bu cumartesi gününün sesli gazetesi olacak. Pazar günü sabahına belki sesli gazete yapamayız. Muhtemelen misafirlerim olacak. Kayınpederimle kayınbiraderim geliyorlar. Bugün gelecekler normalde. Sürpriz olsun, evdekilere söyleme dediler. Ben de şimdi hatunla bozuşacağım. Hatun da hiç sevmez böyle sürpriz müpriz. Kendi ailesinden daha iyi olsa. Şimdi diyecek ki bana niye söyle lan? Abin öyle dedi. Olmaz, sen bana yine de söylemen lazımdı diyecek. Kavga çıkacak arada. Ne bileyim, a, a, abinle babanla hallet kardeşim, beni araya sokmayın o zaman diyeceğim ben de. Neyse ben gider öpüyorum sizleri selametle.